Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 11. evde Yay burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. ASTROLOJİDE 11. evde Yay burcunun bireysel etkileri. 11. evde Yay burcunun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. 11. ev, astrolojide arkadaşlar, sosyal çevre, grup çalışmaları, idealler ve toplumsal amaçlarla ilgilidir. Bu ev, kişinin toplumsal ilişkilerini, toplumdaki arkadaş gruplarını, sosyal ağlarını ve bu alanlarda nasıl etkileşimde bulunduğunu gösterir. Ayrıca bireyin kolektif hedeflere ulaşmak için toplumsal çevresiyle nasıl bir ilişki kurduğunu, toplumsal yeniliklere ne kadar açık olduğunu ve ideallerini gerçekleştirme yolunda çevresini nasıl bir araya getirdiğini de açıklar. 11. evdeki Yay burcu, bu temaların özgürlük, keşif ve genişleme ile şekillendiği bir yerleşimdir. Şimdi 11. evdeki Yay burcunun bireysel etkilerini daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. 1. Sosyal çevre ve arkadaşlar. 11. evdeki Yay burcu, kişinin arkadaşları ve sosyal çevresiyle olan ilişkilerinde geniş bir bakış açısına sahip olmasını sağlar. Bu yerleşim, kişinin çeşitli insanlarla bağlantı kurma konusunda doğal bir yetenek geliştirmesine yol açar. Yay burcu, genellikle açık fikirli, hoşgörülü ve maceracı bir yaklaşım sergiler. Bu nedenle bu bireyler çok farklı geçmişlere, inançlara ve kültürlere sahip insanlarla kolayca arkadaşlık kurabilirler. Yay burcunun etkisiyle, bu kişiler sosyal çevrelerinde genellikle ilham veren, yenilikçi ve toplumsal değişimlere açık bir figür olabilirler. Kişi, arkadaşlarıyla veya grup çalışmalarıyla etkileşimde bulunurken, yeni fikirler geliştirme, farklı bakış açılarını bir araya getirme ve toplumsal hedeflere ulaşma yolunda harekete geçebilir. Sosyal çevrelerinde sürekli bir yenilik ve büyüme arzusu vardır. Yeni insanlarla tanışmak, yeni kültürleri keşfetmek ve farklı topluluklara katılmak onlar için oldukça önemli olabilir. İkinci idealler ve toplumsal hedefler. 11. evdeki Yay burcu, kişinin idealleri ve toplumsal amaçları doğrultusunda büyük bir motivasyon ve heyecan getirir. Yay, geniş düşünme ve yüksek idealler taşıma burcudur. Bu nedenle bu kişilerin toplumsal hedefleri genellikle büyüktür ve dünya üzerinde olumlu değişiklikler yapmayı amaçlarlar. Kişi, toplumsal sorunlara duyarlı olabilir ve toplumu daha iyi bir yer haline getirmek için çeşitli projelerde yer almak isteyebilir.
Yay burcu burada, kişinin sadece kendi kişisel hedeflerine değil, aynı zamanda daha büyük kolektif hedeflere odaklanmasını sağlar. Bu bireyler, toplumun iyiliğine yönelik çalışmalarda, sosyal adalet, çevresel sorunlar veya küresel değişim gibi alanlarda aktif olabilirler. Onlar için, bir grup ya da toplum ile birlikte çalışmak, kişisel tatmin ve başarıdan daha büyük bir anlam taşır. Üçüncü, sosyal yenilikçilik ve grup çalışmaları. Yay burcu, toplumda yenilik arayışını ve toplumsal değişimlere açık olmayı simgeler. 11. evdeki Yay burcu, kişinin sosyal çevresindeki toplulukları dönüştürme ve yenilikçi fikirlerle grup çalışmalarına öncülük etme isteğini artırır. Kişi, yeni sosyal hareketlere katılmak, toplumsal düzeni yeniden şekillendirmek veya toplumu daha kapsayıcı hale getirmek için grup çalışmaları yapabilir. Yay burcunun etkisiyle, bu kişiler topluluklarına liderlik etme, toplumu daha geniş perspektiflerden görmek ve farklı kültürlerin birleşmesini sağlama konusunda istekli olabilirler. Bu yerleşim, grup projelerinde yenilikçi çözümler bulma ve toplumsal işbirliğini teşvik etme konusunda onları başarılı kılar. Dördüncü, özgürlük ve bağımsızlık ihtiyacı. 11. evdeki Yay burcu, kişiye sosyal çevresinde özgürlük ve bağımsızlık arayışını aşılar. Bu kişiler, arkadaşlıklarında ve grup ilişkilerinde sabit yapılar veya kısıtlamalardan kaçınmaya eğilimlidirler. Sosyal çevrelerinde özgürce hareket edebilme, yenilikçi fikirler geliştirebilme ve toplumsal normlardan bağımsız bir şekilde var olma isteği vardır. Bu nedenle, kendilerini özgür hissedebileceği sosyal gruplara katılmayı tercih ederler. Yay burcunun etkisiyle, bu kişiler zaman zaman toplumsal kurallara karşı çıkabilir veya geleneksel sosyal yapıları sorgulayabilir. Bu kişiler için, toplumsal ilişkilerde özgürlük, yeni deneyimler ve farklı bakış açıları kazanmak oldukça önemlidir. 5. Kültürel keşif ve toplumsal etkileşim. 11. evdeki Yay burcu, kişinin sosyal çevresinde farklı kültürleri keşfetme ve uluslararası etkileşimde bulunma isteğini artırır. Yay, keşif arzusuyla tanınan bir burçtur. Bu nedenle bu bireyler sosyal çevrelerinde kültürel çeşitliliği kucaklamayı severler. Bu kişiler, çeşitli kültürlerden gelen insanlarla tanışmak, farklı dil ve gelenekleri öğrenmek ve uluslararası ilişkiler kurmak için doğal bir eğilim gösterebilirler. Toplumsal etkileşimlerinde kültürel çeşitliliği bir avantaj olarak görürler ve genellikle geniş bir arkadaş çevresine sahip olabilirler. Bu kişiler, kültürler arası deneyimler ve sosyal etkileşimlerle sürekli olarak kendi sınırlarını aşmaya çalışırlar. 6. Yenilikçi düşünceler ve sosyal etki. Yay burcu, geniş düşünen bir burç olduğu için, 11. evdeki yay, bireye yenilikçi ve geleceğe yönelik düşünme yeteneği sağlar. Bu kişiler, toplumsal sorunlara yönelik çözüm önerileri geliştirme konusunda oldukça yaratıcı olabilirler. Ayrıca, gelecekteki toplumsal değişimlere dair büyük bir vizyona sahip olabilirler.
Bu kişiler, sosyal çevrelerinde toplumsal değişimlere ilham verecek fikirler geliştirebilir ve bu fikirleri geniş kitlelere yayma konusunda başarılı olabilirler. Onların yenilikçi düşünceleri, toplumsal etki yaratma ve başkalarına ilham verme gücüne sahiptir. Sonuç: 11. evdeki Yay burcu, bireye toplumsal ilişkilerde geniş bir vizyon, özgürlük, kültürel çeşitlilik ve yenilik arayışı sunar. Bu kişiler, toplumsal hedefler doğrultusunda büyük idealler güderler ve toplumu daha iyi bir yer haline getirmek için çeşitli sosyal gruplarda etkin olabilirler. Arkadaşlıklarında ve grup çalışmalarıyla olan ilişkilerinde, özgürlük, keşif ve toplumsal değişim gibi temalar ön plana çıkar. Yay burcu burada, bireyi toplumda liderlik etmeye, geniş bir bakış açısına sahip olmaya ve toplumsal normların ötesine geçmeye teşvik eder. Bu kişiler, toplumsal değişim için ilham veren figürler olabilir ve büyük ideallerini toplumsal projelere dönüştürme konusunda başarılıdırlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.